Ordu Büyükşehir Belediyesi on dokuz ilçede sürdürdüğü içme suyu altyapı yatırımlarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Altınordu ilçesi Şahincili Mahallesi sekseninci Yıl Cumhuriyet Caddesi'nde kullanım ömrünü tamamlayan ana şebeke içme suyu hatlarını yenileme çalışmaları tamamlandı kıymetli izleyenler. bin yüz metrelik hat sil baştan yenilendi. Özellikle yaz aylarında sık sık arızaların yaşandığı ve yaklaşık kırk yıllık olduğu belirtilen bin yüz metrelik içme suyu hattı Ordu Büyükşehir Belediyesi ve OSKİ ekipleri tarafından modern altyapı sistemiyle yenilendi. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte bölgedeki su kesintileri ve altyapı kaynaklı sorunların önüne geçilmesi hedefleniyor bu durumda.